Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Python'ın hani o programları akıllı yapan iki temel yapı taşı var ya, işte onlara bakacağız: koşullar ve döngüler. Yani programlarımız nasıl düşünüyor, nasıl kararlar alıyor, bunları beraber çözeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bakın, ekranda tek bir satır kod var. Ne diyor? Eğer hava güneşliyse ve sıcaklık da 20 dereceden fazlaysa ekrana "hava tam pikniklik" yaz. Kulağa gayet mantıklı geliyor, değil mi? Ama işte bu kodda küçük bir sır var. Bu kod bu haliyle tek başına çalışmaz. İşte bu sırrı çözdüğümüz an Python'ın karar verme mantığını da çözmüş olacağız. E peki neden çalışmaz? İşte asıl soru bu. Yani bu kodu alıp direkt Python'a yapıştırırsanız size diyecek ki syntax error. Yani bir yazım hatası var. Neden? Çünkü bu satır hani bir cümlenin tam ortasından çekip alınmış bir kelime gibi. Tek başına bir anlamı yok. Öncesi olması lazım, bir bağlama olması lazım.
Peki bu gizemi nasıl çözeceğiz? Anahtar kelimemiz elif. Elif aslında else if'in kısaltması. Yani Türkçesi yoksa eğer. E bir şeyin yoksa eğer olabilmesi için ondan önce bir eğer olması lazım, değil mi? Yani bir if koşulu şart.
Sağlam bir karar mekanizması kurmanın adımları aslında çok basit. Birincisi, değişkenlere ihtiyacımız var. Yani neyi kontrol edeceğiz? Hava durumu mu, sıcaklık mı? Bunlar bizim verilerimizi saklayan etiketli kutularımız gibi düşünün. İkincisi, her zaman bir if'le yani ana koşulumuzla başlıyoruz. Eğer hava yağmurluysa gibi. Üçüncüsü, peki ya değilse diyeceğimiz alternatif senaryolar için elif bloklarını ekliyoruz. Ve son olarak dördüncü adımda hiçbir şart uymazsa ne olacağını söyleyen bir else ile yapıyı kapatıyoruz. İşte bu dört adım programımıza net bir yol haritası çiziyor.
Tamam, yeterince teori. Hadi şimdi bunu koda dökelim. İki tane değişkene ihtiyacımız vardı, değil mi? Hava durumunu güneşli yapalım, sıcaklığı da 22 derece olarak belirleyelim. Bakalım şimdi mantığımız bu değerlerle nasıl işleyecek?
Evet, artık bütün parçalar elimizde. Şimdi tam bir koşul bloğu oluşturabiliriz. Gelin Python'ın bu bloğu alıp yukarıdan aşağıya nasıl okuduğunu, nasıl adım adım değerlendirip doğru sonuca ulaştığını hep birlikte görelim.
Şimdi diyelim ki kodumuzu böyle yazdık, sıcaklığı da 28 dereceye çıkardık. Python şimdi ne yapacak, izleyelim. Geliyor ilk if satırına, hava yağmurlu mu? Hayır, değil, geçti. Geliyor elif'e, hava karlı mı? Hayır, onu da geçti. Geldi bizim meşhur satıra, hava güneşli mi ve sıcaklık 20'den büyük mü? Evet, güneşli ve 28 de 20'den büyük. Bingo, koşul doğru. Ekrana "hava tam pikniklik" yazar ve durur. Ama bir dakika ya, sıcaklık 28 derece, yani 25'ten de büyük. Neden bir sonraki satıra geçip plaj için ideal demedi? İşte burada çok ince bir mantık hatası var. Gördünüz mü?
İşte bütün mesele bu. Sıcaklık 28 derece. Hem 20'den büyük hem 25'ten büyük. Ama program bize daha genel olan piknik önerisini yapıyor. Neden? Cevap çok basit. Çünkü Python yukarıdan aşağıya okur ve doğru olan ilk koşulu bulduğu anda işini bitirir. Geri kalanına bakmaz bile.
Ve bu durum bize programlamanın altın kurallarından birini öğretiyor. Ne sorduğun kadar ne zaman sorduğun da önemli. Yani sıralama her şey demek. Doğru mantıksal akış sizi doğru sonuca götüren tek yoldur.
Bu karşılaştırma olayı çok güzel anlatıyor. Bakın soldaki yanlış sıraya. Önce 20'den büyük mü diye soruyoruz. 28 derece bu koşulu sağladığı için alttaki 25'ten büyük mü sorusuna sıra bile gelmiyor. O satırı resmen yutmuş oluyoruz. Ama sağdaki doğru sıraya bakın. Önce en özel, en dar koşulu soruyoruz. 25'ten büyük mü? Evet, 28 derece 25'ten büyük. Program doğru cevabı buluyor ve işi bitiyor. Eğer sıcaklık mesela 22 olsaydı, ilk koşul yanlış olacağı için ikinci koşula geçecek ve yine doğru cevabı bulacaktı. Mükemmel.
Yani bu bölümden cebimize koyacağımız en önemli ders ne? Her zaman ama her zaman en spesifik koşulu en başa yazın. Önce özel durumları kontrol edin, sonra genel durumlara geçin. Bu basit kural kodunuzun sizi yarı yolda bırakmasını engeller.
Tamam, tek seferlik kararları nasıl alacağımızı öğrendik, çok güzel. Peki ya bir şeyi tekrar ve tekrar yapmak istersek? Mesela bir listedeki her şeyi ekrana yazdırmak gibi. İşte burada programlamanın başka bir süper gücü devreye giriyor. Döngüler.
Python'da bu tekrar işleri için kullanabileceğimiz iki ana döngü tipi var. For döngüsü ve while döngüsü. İkisi de bir şeyleri tekrar etmemizi sağlıyor ama çalışma mantıkları ve kullanım yerleri birbirinden tamamen farklı. Peki fark ne? Çok basit. For döngüsünü tekrar sayısını bildiğinizde kullanırsınız. Mesela elinizde 3 meyvelik bir liste var ve her biri için bir şey yapacaksınız. Kaç kere döneceği belli. While döngüsünü ise tekrar sayısı belli olmadığında, bir koşul sağlandığı sürece devam etmek istediğinizde kullanırsınız. En klasik örnek, doğru şifre girilene kadar sormaya devam et. Kaç denemede bulacağını bilemezsiniz, değil mi? İşte bu while'ın işi.
İşte size basit bir for döngüsü örneği. Meyveler diye bir listemiz var. İçinde elma, muz, çilek. Altındaki o for meyve in meyveler satırı sihirli kısım. O satır Python'a diyor ki, meyveler listesinin içine gir, ilk elemanı al, adını meyve koy, sonra benim altımdaki kodu çalıştır. Kod çalışınca ekrana severim elma yazıyor. Sonra döngü başa dönüyor, ikinci elemanı yani muzu alıyor, adını yine meyve koyuyor, kodu çalıştırıyor. Severim muz yazıyor. Çilek için de aynısını yapıyor ve liste bitince de kendi kendine duruyor. Bu kadar temiz.
While döngüsü ise biraz daha farklı. Burada bir başlangıç noktası belirliyoruz. Sayaç diye bir değişkenimiz var ve değeri 1. Sonra koşulumuzu söylüyoruz. While sayaç küçük eşittir 5. Yani bu sayaç 5'ten küçük veya eşit olduğu sürece devam et. Döngünün içinde önce sayacın o anki değerini ekrana yazdırıyoruz. Sonra da en hayati satıra geliyoruz. Sayaç eşittir sayaç artı 1. Bu satırla sayacı 1 artırıyoruz. Bu olmazsa ne olur? Birazdan göreceğiz. Sayaç 2 oluyor, 3 oluyor, 4, 5. Ekrana yazdırıyor. Sonra 6 oluyor ve sayaç küçük eşittir 5 koşulu artık yanlış olduğu için döngü duruyor.
Heh, işte az önce bahsettiğim o hayati satır. Eğer o sayaç eşittir sayaç artı bir satırını yazmayı unutursak ne olur? Sayaç hep bir kalır. Koşul yani sayaç küçük eşit 5 hep doğru olur ve programınız sonsuza kadar 1 yazar. 1, 1, 1, 1. İşte buna sonsuz döngü deniyor. Bu özellikle while döngülerinde en sık yapılan ve en tehlikeli hatalardan biridir. Programı kilitler, bilgisayarı yorar. O yüzden döngüden çıkış koşulunu güncellemeyi asla unutmuyoruz.
Evet, koşullarla programlarımıza karar verme yeteneği kazandırdık. Döngülerle de tekrar tekrar iş yapabilme gücü verdik. Artık temel mekanizmalar cebimizde. Şimdi öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve topu size atalım.
Şöyle hızlıca bir özet geçelim, ne öğrendik? 1. Elif ve else tek başına anlamsızdır, onlardan önce mutlaka bir if gelmeli. 2. Koşulların sırası ölümcül derecede önemlidir. Her zaman en özelden en genele doğru gidin. 3. Tekrar sayısı belli ise, elinizde bir liste varsa for döngüsü candır. Ve 4. Tekrar sayısı belli değilse, bir koşula bağlıysanız while döngüsü kullanılır ama o sonsuz döngü tehlikesini asla aklınızdan çıkarmayın. İşte bu dört kural yazacağınız programların bel kemiği olacak.
Artık temel alet çantanız hazır. Bir programa nasıl düşüneceğini, nasıl karar alacağını ve bir işi defalarca nasıl yapacağını öğretebilirsiniz. Peki, bu yeni edindiğiniz güçle yazacağınız ilk basit program ne olurdu? Hayal gücünüzü serbest bırakın çünkü asıl macera şimdi başlıyor.